Birinin sizi sevmediğini gösteren 5 tane basit işaret var. Biri sizi sevmiyorsa ama bedensel ama sözsel olarak 5 tane basit işaret veriyor. Nedir bu işaretler? Birinin sizi sevmediğine dair ilk beden dili işaretinin göz temasından kaçınmak olduğunu belirtiyor. Yani canım be seni vallahi billahi çok seviyorum. Yeminle çok seviyorum ya, aman be bir gitse de kurtulsam pislik ya. Yapıştı anasını sen ya, paramıza mı göz dikti ya, makamıma mı, nedir bu kız veya bu kadın veya bu adam neyse artık. Buluşuruz be canım, ben senin için ölüyorum ya. Aman vallahi ölüyorum ben senin için. Nedense bir ölesim var. Bak yani hiç hareket yok. Umuru değil. Adam yemek yiyor, çay içiyor. Seninle ne güzel bir geleceğimiz olacak. Gözlerle temas yok. Bu durum o kişinin sizinle daha derin bir bağ kurmaktan kaçındığını ve konuşmayı kısa tutmaya çalıştığını gösteriyor. Tabii oyalıyor. Ay kalkıp gitse de kurtulsak ya, hesabı da bana kitleyecek şimdi pis. Çok da yedi, ne obezmiş be. Bir pizzayla işi götürürüm zannettim, ardından üzüm suyunu istedi bilmem ne. Ühe be, Allah doyursun gözünü. Demeye getiriyor sizinle göz teması kurmadığı zaman. Bunu anlayın yani. Bunlar yaşam tüyoları, her yerde olmaz. Birinin dudaklarını büzmesi genellikle hoşnutsuzluk, stres veya onaylamama gibi duyguların sessiz bir yansımasıdır. Canım ben seni çok seviyorum. Yani. Aa, yavrum ben sana bayılıyorum. <laughs> Ay, ne seveceğim seni ya, sevilecek neyim var? Çıkarcı, rüşvetçi, pislik, duygusuz, adi. Böyle demeyin tabii canım, bu cümleler kavgada söylenmez. Hani ayrılacaksanız bile bunları söylemeyin sevdiklerinize. Çünkü en azından bir hani kıdımcık böyle bir aranızda bir güzel bir şey geçmiş olmalı. Yani şöyle yanağından bir fiske alırken fıstık, yavru, ciciş. <laughs> Vardır ya böyle tipler, Allah'ım yarabbim. Ya yapmayın Allah aşkına, öyle yılış yılış da olmayın yani, ciciş biciş falan. Ne haber bebeğim, nasılsın yani? Deyin bunları ama ağız burun da bükmeyin. Yani gözleri, seni çok seviyorum. Bak gözler nereye gitti görüyor musun? Bak felfecir okuyor o gözler. Seni lokma gözlü seni. Seni çirkin yaratık seni. Bunları demek geliyor içinizden ama demeyin. Demeyin canlarım. Birbirinize hakaret etmeyin. <laughs> Ay, ben iyi örnek olmaya çalışıyorum. Evet. Yok, ben bunları diyorum, siz demeyin. <laughs> Seviyorum, seviyormuşum. Seni beşaret seni. <laughs> Psikolog Francesca'ya göre birinin özellikle ayaklarının ve gövdesinin yönü o kişinin sizinle ne kadar ilgilendiğini gösterir. Şimdi konuşuyoruz.
Sevgiliyiz. Ekran, kamera, benim sevgilim. Hayatım ben seni gerçekten seviyorum ya. Yani kim ne diyorsa desin yani. Bakma sen onlara ya. Aman. Üf, geri zekalıyla oturmaktan da sıkıldım. Ne yapsam acaba ya? Üf. Gidip bir bahane bulsam. Canım ben bir lavaboyu kullanabilir miyim? Tamam ben ruj süreceğim falan böyle göz kalemlerimi düzelteceğim diyorsa ekildin. <laughs> Ani bir telefon gelecek, anası arayacak, dayısı arayacak, diyecek ki anam aradı, kedim rahatsızlanmış, bir mide sıkıntısı başlamış hayvancağızda, veterinere götüreceğiz diyorsa ekildin abi. O dakikadan sonra dikiş tutmaz o ilişki. Vallahi hiç uzatma. Diyeceksin ki tamam bebiş anladım, bu iş biter, ben karşı caddeye geçer, bu ilişki de burada biter de. Mesela yönü sana dönük olsa bile, bak yönü sana dönük olsa bile, şimdi burada psikolog demiş ki hani yönler farklı açılara gidiyorsa, yüzüne bakmıyorsa, gövdesi sana dönük değilse, sana dönükse ayağını attığı şekil bile, hani bacak bacak üstüne atarız ya, bacağı bile eğer senin bacak atma yönünle farklılık arz ediyorsa, yani sen içeriye doğru attın, o dışarıya doğru çaprazlama, cross bacak bacak üstüne atıyorsan yine aranızda ilişki devam etmez. Yüzü sana dönük, ilişkidesin, seviyorsunuz birbirinizi. Hareket şu. Evet canım ben de seviyorum aslında. Bak gardımı aldım, kendimi kapattım. Seninle iletişim kurmuyorum. Aslında ben seni sevmiyorum. Sana zoraki katlanıyorum anlamına geliyor, biliyor musunuz? Yani şu an ben seninle ay ne ilişki yaşıyoruz biz ya. Yanıyoruz kızım biz, itfaiyeyi çağıralım. 110 muydu? Yok o orman yangınıydı. Ormanlar yansın hayatım seninleyken desem bile inandırıcı değil. Neden? Çünkü kendini aşka ve ilişkiye kapatmışsın işte bak. Ama bebeğim ya. Ne kadınsın be. Yemin ediyorum Marmara'yı sel alsa umurum olmaz. Bu güzelliğine bakıyorum ya. Kurban. Böyle diyorsa işte bak bu ilgileniyor, seviyor, aşk yaşamaktan mutlu oluyor anlamına geliyor. Başka ne demiş? Bir kişi sizinle arasına çanta, masa ya da çapraz kollar gibi, ama orayı ben söyledim işte. Haberi daha yeni okuyorum ama var bilgiler bizde hocam. Bütün biz ipuçlarını almışız hayattan. Bize yani blöf okuyamazlar. Seni seviyorum, senin için ölüyorum. Ben de ehe tabii su böreği yiyelim mi? <laughs> Hemen onu derim yani. Benimle ilişkide olacak bir kadına diyorum mesela. Şimdi seni seviyorum, ölüyorum, bitiyorum, saçımı süpürge ediyorum diyor ya. Sana patlıcan turşusu yaparım, tarhana kaynatırım. He canım, he benim canım su böreği çekti, bırak şimdi tarhanayı der. İşte uzatmadan biz yollanalım. Hadi bakalım herkes kendi hayatına, sepeti koluna, Mardin yoluna. Hadi, hadi canım beni germe, beni sinirlendirme derim. Ama siz demeyin.
Bunları demeyin. Benim dediğimi demeyin. Efendim arasına çanta, masa, çapraz kollar, engeller koyuyorsa sınır çizme girişimidir. Yani eğer araya bir tane çanta koydu. Seninle konuşuyor. Ya ben seni tanıma sürecinde hala tedirginliklerim var biliyor musun Necati? Nedense bana hiç güven vermiyorsun. Erkek araya masaya koymuş. Ya bu kadın da çok vahşi çıktı ya. Bakar mısın gözlere? Yani beni yiyecek gibi de bakıyor. Gözler de ama etrafı tarıyor. Allah'ım anam demişti zaten bu kızdan sana karı olmaz oğlum. Alma bunu. Vallahi billahi kaynanalık yapar bunu bıktırırım 2 günde seni boşatırım demişti anam. Diye adam ne yapsın? <laughs> Araya engel koyuyor saldırmasın diye. Hele hele bir de kara dulsa kadın yanmışsın abi. 40 yıllık açlık var. Ne olacağı hiç belli değil. Araya masa değil duvar bile almalısın. Adamı yer bitirir yani saldırır. Böyle değil. <laughs> Anne. <laughs> Anne gelme abla. <laughs> Korkarım ben böyle şeylerden. Sonra Amerikalı psikoloğa göre birinin size karşı samimi bir gülümseme göstermemesi veya yüz ifadesinin sınırlı kalması sohbete olan ilgisizliğinin ve sıcak bir bağ kurma arzusunun eksikliğinin açık bir belirtisi. Evet. Hı hı. <laughs> Canım benim ya. Öyle mi? Ay, beni ilginç mi buldun sen? Beni sevdin mi? Beğendin mi? Gözlüklerimi beğendin. Ha, ben de burnumu biraz beğendin zannettim. Ben de beğenmiyorum zaten. Bir estetik ihtiyacım var. Pis şey. İçinden de bunu geçiriyorum. Senin muşmula suratlı seni. Bir de beni beğenmemiş. Kalık. <laughs> Ay, bunlar da böyle iç diyaloglar. Şimdi insanlar birbirleriyle konuşurlarken hani böyle vardır ya katlanır. Oo, ama bu hesabı da desek de kalksak yeter, sıkıldım. Ne kadar sıkıcı bir adammış. Ay, dedikleri kadar var. Bir de araştırmıştım ben bunu. Boşuna bu yaşa kadar evlenmemiş kalmış bu belli. Bunu kim ne yapsın? Bir de bana gelmiş. Allah belanı versin senin. Bir git başımdan. Pis. Ha, evet, evet, evet. Olur, bir daha buluşuruz tabii. <laughs> Ben bir müsaitliğime bakayım. Çünkü evde benim makremam var, çitik öreceğim. Çeyize devam ediyoruz. 70'e kadar yolu var. 70'e kadar buldum buldum. Oho, yatak yorgan bende hep dantel hayatım. Asla o güpür danteller yaptım. Masa örtülerim dantel, terliklerim dantel. Masa örtümün dışında bir de yatak örtüm de dantel. Yani beraber yatacağımız, zifaf-ı güzaf olacağımız yatak da dantel. Ama senle değil. Yani senle yatmayacağız orada. Evet, tamam, ben başkasına bakacağım. Aman git be. Aa, senle mi uğraşacağım? Bu anlık reflekslerle baktın adam anlamıyor karşı taraf. Hep böyle ya yenge beraber biz takılırız, ha, evleniriz. Çoluğumuz çocuğumuz olur. Lan gelmişsin 70'e bu saatten sonra ne çocuğun olacak?
Pirelerde o oluyor, bizde değil. İnsanlarda 40'tan sonra çocuk biraz sıkıntılı, delikanlı ya da amca. <laughs> Sonra elbette başka ipuçları da var. Aşağıya sıralamışlar. Başarınızı küçümsüyorlarsa. Aslında ben uzun zamandır yöneticiyim. Hı hı. Evet. Tekirdağ merkezindeki otogar tuvaletinde genel yayın yönetmeniyim. Pardon, genel müdürüm. Tabii, giren çıkanlardan para alıyorum. Peçete de veriyorum. Bak sen. Sonra diye kız ilgilenmeye çalışıyor. Herkese karşı nazik olup size karşı mesafeli davranıyorsa. Garson geliyor, bir çay getiriyor, yemek. Çok teşekkür ediyorum. Ay ne kadar güzel bir tabak hazırlamışsınız. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Acaba bir tane bir bardak su alabilir miyim? Sen tabii ki ne yapıyorsun? Peçeteyi uzatıyorsun. Senden istemedim. Senden peçete isteyen oldu mu? Koy peçeteni yerine. Senin dokunduğun peçeteyi kullanacakmışım. Bakar mısın şuna? Daha ilk görüşmemizde bana peçete vermeye kalktı. Ama benim işim bu hayatım. Tuvalette biliyorsun ben peçete veriyorum yani, alışkanlığım var. <laughs> Hikayesi. Sürekli hatalarınızı ön plana çıkartıyorsa. Yani düşünsenize, ilk görüşmenizde veya ikinci veya üçüncü görüşmenizde sizin hatalarınızı sürekli bulup yüzünüze vuruyorsa sizinle ilgilenmiyordur. Sizinle aşk yaşamak istemiyordur. Peki ne yapacağız? Eğer hayatınızda bu tür işaretleri sergileyen biri varsa ne yapacaksınız? Onları serbest bırakmanın zamanı gelmiş, çoktan Bağdat yoluna, sepeti koluna, Bağdat yoluna göndermenin zamanı gelmiştir. Anlamamazlığa gelirseniz kırılırsınız, anlarsanız yol alırsınız.